Ay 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 birliklere bak. Empire Total War iki çıktı. Ama mod olarak. Evet, bugün son zamanlarda oynayacağınız, izleyeceğiniz en iyi modlardan birini göreceğiz. Çok detaylı, oyunu bambaşka bir seviyeye getiren bir mod. Aşağıda açıklama kısmından modu indirebilirsiniz. Mod D B'deki kurulumu düzgünce izleyin. bin yedi yüz yılındayız. Dünyanın değişmeye başladığı, bizim de bol bol yer aldığımız bir dönem. Bir kere tüm sancaklar değiştirilmiş. iki bin beş yüzden fazla birlik, kırktan fazla devletle oynayabiliyoruz. Şöyle bir göstereyim. Böyle Osmanlı'da böyle göstereyim. Portreleri de yenilemişler. Bayağı yirmi üç yirmi dört gigabaytlıkta bir boyuttan bahsediyoruz bu arada. Rusya'sı, İsveç'i şöyle ilerleyelim. Safevilerle oynayabiliyorsunuz. Kızılderili kabileleriyle, Fas. Babür'ümüz var burada. Şöyle ilerleyelim. Küçük devletçiklerimizi görüyorsunuz. Kırım Hanlığı. Onunla da oynamak çok keyifli. Kırım Hanlığı'yla ben biraz oynadım. Tabi savaş ilan edebiliyorsunuz Osmanlı'nın vasalı olduğunuz için. Dağıstan, Dağıstan'ın portresi niye böyle? Berberiler yine Osmanlı'ya bağlı. Yeniliklere daha detaylı başlamadan önce şunu söyleyeyim. Birkaç devletle girçik yapacağım ki birlikleri daha fazla gösterebileyim. Ve modu yapımcısı en zorda oynamamızı istiyor. Hemen start game diyelim. Grafikler düzeltilmiş. Birlikler zaten baştan başa değiştirilmiş. Birçok yeni teknoloji eklenmiş. Evet, şöyle bir ana ekranı gösterelim. Fontu düzeltebilirsiniz. Biraz e, kaba bir görünüşü var. Yönetimi göstermek istiyorum. Burada kabinemiz. Ticarette köleler eklenmiş. Bu gayet güzel olmuş bu arada. Hemen bir teknolojiyi göstermek istiyorum. Teknoloji normal oyuna göre daha geç yapılıyor. Bu askeri teknolojiyi altmış turda yapabiliyormuşuz. Tabi bunları kısaltabiliriz ama gördüğünüz gibi süreleri çok fazla. Cihada çağrı var. Bunu yaptığımızda da birliklerin maliyeti düşüyor, prestijimiz artıyor vesaire. Mesela burada da birinci Süleyman dönemine dönüş var tarımda. Yine şaşal dönemlere dönüş yapabiliyorsunuz. Dönüş yapabiliyorsunuzdan kastım yani o dönemin iyi yanlarını alıyorsunuz. Babürlerde de mesela Babür Şah dönemine dönme vesaire var. Şimdi bir güzellikten daha bahsedeceğim. O da V D M. V D M'yi hallederseniz eğer, onda nasıl aktif edildiği yazıyor sitede indirdiğiniz dosyalarda. Onu da yaparsanız oyuna hastalıklar, doğal afetler, görevler vesaire geliyor. Bir sürü özellik geliyor tabii yani onlarca özellik geliyor. Normalde sol altı bildirimler gelir. Sol üstte de gelen bu yenilikler. Mesela görev veriyor size. Liman inşa etmenizi istiyor. Burada da yaparsanız hem kontrol puanı hem de üç bin altın veriyorlar. Burada inancımız ve kültürümüz, inancımızı ve kültürümüzü etkileyen bazı binalar var. Mesela burada medreseyle kahve evi var. Bunlar da artınca Kültürümüzün puanı, inancımızın puanı artıyor ve bir sürü görev var. Mesela burada da halı kilim fabrikası ile ilgili bir görevimiz var. Kolej yapmamızı istiyorlar. Okulumuzu şöyle geliştirip. Bunu da yaptığımız zaman para ödülü kazanıyoruz. Burada demir fabrikası. Transilvanya'yı fethedersek sekiz bin altın veriyormuş bize. Bunlar Total War'un sonraki oyunlarında var olan özelliklerdi. Burayı alırsan, şunu başarırsan, bu devletleri birleştirirsen, fethedersen diye sana ödül veriyordu. Ki bu da oyun saatimizi uzatan etkenlerdendi. Şimdi bu görevlerin olması harika. Burada da işte V D M'i gösteriyor. Modu kurun. Modun haricinde bu V D M'i de yapmanızı kesinlikle öneririm. Bir bölgenin inancını değiştirmemizi istiyor burada. Bu da güzel bir görev. Burada filo kurmamızı istiyor. Mesela burada saray entrikalarından bahsediyor. Bununla uğraşırsak üç bin altın veriyormuşuz. Uğraşalım ya. Bayağı da görev varmış bu arada. Evet, Güney Yunanistan'ı almamızı istiyor. Tabii ki inancımızın savunucusu olacağız. Eğer Avrupalı bir devletle başlarsanız, mesela Prusya'da başlarsanız elektrikle ilgili, icatlarla ilgili görevler geliyor. Bunlarla ilgilenebilirsiniz, sıkıcı bulabilirsiniz. İlgilenirseniz teknolojik ilerlemeler, türlü olaylar başınıza geliyor. Bunlar güzel. Harika. Peki oyun neden daha mükemmel bir hale gelmiş? Yani grafik kalitesini bir kenara bırakıp şöyle birlikleri size göstermek istiyorum. Tabii hepsini gösteremeyeceğim buradan. Bir kısmını göreceğiz. Mesela Sultan ve muhafızları yenilenmiş ve mükemmel yani. Böyle bir charge bonus yok bu arada. Birlikler de çok şaşalı, güzel gözüküyor. Silahtar süvarileri var burada. Bunlar tamamen yenilenmiş. Normalde olmayan birlikler. Akıncı var burada. Akıncılarda evet iyi dayanıklılığı var. Soğuğa karşı, sıcağa karşı dayanıklılar. Menzilleri yüz elli gayet iyi. Atakta çok, yakın mesafede çok kullanmamak gerekiyor. Burada Bağdat süvarileri var. Onlar da charge bonusları harika. Bunlarla tek vuruş yapıp kaçacaksın. Tek vuruş yapıp kaçacaksın. Güzel birlikler. Zemindar birlikleri vardı Safeviler ve Babürler'de. Ama Osmanlı'da yoktu, eklenmiş. Burada yerli mızrakçılar var. Bunların da charge bonusu yani tek atıyorlar <laughs> vurduklarında. Memlük sipahileri, Safevileri de göstereceğim size. Safevileri, Babürleri ufak ufak gösterip gösterip çıkacağım. Toplarımız burada mevcut. A Yeniçeri. Normalde menzilli silahları vardı ama şimdi sadece ellerine kılıç verilmiş. A Yeniçerilerin. Burada bombalılar var. Bunların özellikleri artırılmış. Cemaat Yeniçerisi ama bombacılar bunlar da. Bu da yeni bir birlik olarak karşımıza çıkmış. Hafif havancı Yeniçeri. Bunlar da tüfeklerinden bombalar fırlatıyor. Sekban Yeniçerileri de yine yakın mesafe saldıracak. Başı bozuklar benim en sevdiğim birliklerden oyunun orijinalinde. Çok seriler. Burada gördüğünüz gibi dayanıklılar. Her yere saklanabiliyorlar neredeyse. Cemaat Yeniçerisi normalde sadece kılıçlıydı. Burada ellerine tüfek de verilmiş. Bunları da kılıç kalkanlı birlik olarak alabilirsiniz. Zemindar kargılları var burada. Azap okçuları. Azap okçuları Safevilerde de var.
Rabat savaşçılarıymış bunlar da. Yani sayısız yeni birlik, Azap piyadesi. Burada bir Arap birliği eklenmiş. Onun dışında şu Kafkas'ın sadece adı değiştirilmiş. Oyunun yapay zekası aşırı geliştirilmiş bu arada. Yani hiç boş durmayan, sürekli anlaşmalar yapıyorlar. Ben Kırım'la oynarken bir baktım Kafkasları, şu Tataristan bölgesini İngilizler almış. Nasıl anlaşmalar yaptıysa artık. Yani oyunun yapay zekası hiç yerinde durmuyor. Sürekli bir aksiyon içindeler. Mesela yol inşa etmek önceki oyunlara göre çok pahalı. Yani herhangi bir şeyin maliyeti veya yapılış süresi oyun orijinalinden daha fazla sürüyor. Bu arada topluluk kısmında bir oylama yapacağım. Oylamadaki sonuca göre de sizin en çok istediğiniz devletle bu modda bir seri yapacağım. Bu başlı başına bir inceleme. İndirilir mi indirilmez mi, nasıl bir mod yapılmış? Çünkü Empire Total War iki adıyla çıktı piyasaya. Onu göreceğiz. Topluluk kısmında yaptığım oylamayla seride hangi devletle seri istiyorsunuz kanalda onu seçeceğiz. Safeviler. Safeviler de biliyorsunuz Azerbaycan Türkleri başta olmak üzere Güney Türkistan'daki Türkleri, hatta zaman zaman Anadolu'daki Türkleri de içine alan güçlü ve önemli bir devletimiz. Safevilerin başkenti İsfahan'a geliyorum ve tabi her oyunda olduğu gibi burada da yine Pers deyip geçmişler. Allah'ım ya Rabbim. Burada mükemmel bir birlik var abi. Ağır Avşar birlikleri. Şeyleri de çok güzel bu arada. Zırhları da mükemmel. Bunlarla kesinlikle bir oynamak istiyorum. O ayrı. Ve gücü de harika. Yani charge bonus, defansı vesaire, yani bunu bundan birkaç tane yap. Direkt bir ordunun sağ sol kanadını kırarsın. Babür süvarisi var. Bu da atlı okçu birlikleri ama yakın mesafede gayet iyiler. Sadece maliyeti biraz fazla. Kullanılır. Peştun mızrakları var burada. Ok da atıyorlar aynı zamanda. yüz elli menzil gayet iyi bu arada ya. Atlı birliklerin mesafeni iyi yapmışlar. Türk paralı okçuları var burada. Menzili, isabeti güzel. Yakın mesafede zorlanabilir çünkü hafif birlikler. Yerli birlikler bu şekilde. Memlükler yine burada da var. Afgan birlikleri var. Charge bonusu çok iyi. Diğer özellikleri tırt. Burada Babür ağır piyadeleri var. Defansları mükemmel. Çok iyi kullanılır bunlar yalnız. Koy kare düzeninde geçit vermesin. Öyle birlikler. Ve aynı zamanda da ve aynı zamanda tüfekliler sanırım. Gaziler. Medieval ikiden hatırlayanlar vardır. Böyle özellikle cihat ilan edince gazi birlikleri ortaya çıkıyordu. Onlar bayağı işe yarıyordu. Maliyeti de çok azdı. Burada da gaziler var. Hatta iki tane var gaziler. Bunlar silahlı, menzilli olanlar. Bunlar da menzilsiz. Kızılbaş tüfekçileri gerçekten oyundaki en işe yarar yerlerdendi ama burada değil nedense. Yani Darthmod oynarken hatırlıyorum. Özellikleri mükemmeldi yani on beş, on dört, on üç falan diye gidiyordu. Burada özellikleri bayağı bir düşürülmüş Kızılbaş tüfekçilerinin. Bu Daylami abimize baktığımız zaman bunda defansı iyi. Yine kılıç kalkanlı birlikler.
Bunlar. Tüfenkçiyan. Zemindar kılıçları bunlarda. Bayağı birlik var ya. iki bin beş yüz birlik diyoruz ya, iki bin beş yüzden fazla. Sadece iki devlete baktık ve ne kadar fazla birliğin eklendiğini görüyorsunuz. Sarbas. Var olan birliklerin de yine kıyafetleri üstü başı değiştirilmiş. Normalde oynanılmıyor biliyorsunuz Safevilerle oyunda. O yüzden teknoloji ağacı askeri sınıfının çok detaylı değil. Osmanlı askeri sınıfıyla neredeyse aynı. Tabi moda özel yeni teknolojilerde eklenmiş. Burada da cihat çağrısı var. Burada köle teknolojisi var. Bu köle teknolojisini de kesinlikle almanızı öneririm. Baravardi. Evet, bazı bölgelerin biliyorsunuz kendine özel birlikleri oluyor. Baravardi de onlardan biriymiş. Tabi çok fazla seçenek var. Bu Islamic Swordsman gayet kuvvetli bir birlik. Normalde Müslüman devletlerin garnizonlarında çok bulunuyor. Oyunun kendisinde de. Ama burada direkt çıkartabiliyorsunuz. Ben şeye taktım. Kızılbaş'ın gücü az ya. Ben Babür'de Darthmod'la Babür'le oynarken bayağı yararlanırım Kızılbaş'tan. Hatta hani dedim keşke Osmanlı'da olsaydı. Çünkü Serhat kullarından vesaire çok daha kuvvetli birlik. Azap nişancı var. Yine Osmanlı ile aynı olan birlikler bulunuyor. Başımızda da Şah birinci Hüseyin var. Görev kısmına tıklayamıyorum lan. Acaba sonradan oynanabilir yaptığı için görev mi vermemişler? Babür'e bakıyoruz. Orijinal adı Gürkaniye olan, bizim kurucusundan dolayı Babür dediğimiz, Batılarınsa Mughal diye uydurduğu Babür devletindeyiz. Bir kere Babür'le oynamak oyunda çok keyifli. Özellikle Hindistan birliğini sağladığınız zaman, burada hem sömürgecileri hem de diğerlerini attığınız zaman dünya gücü oluyorsunuz. Normalde oyunun kendisinde Maratha bayağı kuvvetli. Kuvvetleniyor gerçi, kuvvetli değil. Sonradan kuvvetleniyor. Ama Babür'le Hindistan birliğini sağladıktan sonra sağa sola çıkarma yapıp yani Müslüman İngilizler gibi dünyaya şekil verebiliyorsunuz. Ya buradan çıkıp İzlanda'ya falan çıkarma yapmışlığım var. Ya da Amerika'ya çok rahat bir şekilde. O yüzden Babürlerle oynamak çok keyifli. Tabi birliklerine hemen bir girip bakıyoruz neler eklenmiş diye. Rajput, R, oy. Oo, bu ne ya böyle? Menzilde gayet. Abi menziller niye bu kadar fazla atlı birliklere göre? Allah Allah. Oyun orijinali böyle değil. Charge bonusu defansı da güzel. Zemindar süvarileri. Bunlar da yine kılıçlı. Atlı okçuları var. Peştun mızrakları yine burada da var. Andas süvarileri. Rajput hafif süvarileri de var. Uçuyor bunlar maşallah. Türk paralı okçuları burada da var. Develi birlikler, toplar, Rajput savaşçıları. Sih tüfeklileri de var. Sih savaşçıları da var bu arada. Sih biliyorsunuz Hindistan'da ortaya çıkan bir inanç. Günümüzde de savaşçılar, yalnız savaşçılar birliği var. Filler bulunuyor. Filler bu arada Safevilerin e, Afganistan kısmında da vardı. Filler bayağı efsane. Yani charge bonusu bak altmış abi. Ve yol yapmak da bir tık daha ucuz. Aa süper. Şöyle kabinemizde gösterelim. Aileyi de buradan görebiliyorsunuz. Teknolojiye geldiğimiz zaman aa bak. Evet, bunu hemen gösterelim.
Bu efsane bir tur, sadece bir turunuzu harcayarak Babür dönemine bir geçiş askeri anlamda. Kuruluş ve o şaşalı dönem. Babür'ün hayatından, kim olduğundan vesaire burada bahsediyor. Bir Türk sultanlığı olarak kurulan Delhi Sultanlığı'nın üzerine çöktü biraz da Babür. Tabi sonradan Türkler arasında da hanedanlar yönetmişti Delhi Türk Sultanlığı'nı. Timur'un soyundan geliyor Babür. Barlas Türklerinden. Burada uzun uzun hayatından vesaire bahsetmiş. Osmanlı ve Safevi'de gördüğümüz şekilde ilerliyor askeri birlik. Buralar çok detaylı değil. Kölelik ticareti ve cihat çağrısı derken burada bir de Ekber Şah dönemine dönme olayı var. Biliyorsunuz Ekber Şah inançları bir arada yaşatmak için, inançları daha sorunsuz bir şekilde bir arada yaşatmak için çözümler arıyordu. Bu da hani inançları yoğurabilir miyiz acaba tarzı bir düşünceydi. İşte İslam'ı, Hinduizmi, Hristiyanlığı, bunları, Sihizmi bir arada tutabilir miyiz? Bir arada farklı bir inanç doğabilir mi acaba tarzında. Buranın görevleri de önemli. Bakın burada böyle görevler var. Normalde Safeviler de oynanamaz, Babiler de oynanamaz ama şu kategoride Babiler büyük devlet olduğu için büyük ihtimal görev vermişler. Aslında saçma yani. Hani Safevilerin de büyük devletler arasında bulunması gerekiyor bence. Hatta Portekiz'in de yine büyük devletler arasında bulunması daha iyi olurdu. Şimdi burada Babür'ün görevlerine bakalım. Mesela bir yozlaşma söz konusu ve bunu çözmemizi istiyor. Çözersek istikrar bir düşüyormuş. Nasıl yani çözersek bir düşüyor onu da bilmiyorum ama yapmayacağız dersek de eksi iki bin hazinemizden gidiyor. Biz de problemi çözmeye çalışacağız. Yeni görevler kışla inşa etmemizi istiyorlar. iki bin altın gayet iyi. Evet, bir çay fabrikası kuracağız. Şuralarda vardı galiba. Aynen bak burada bir tea plantation'ı kurduğumuz zaman o görevi de tamamlamış olacağız. İtalyan maceracılarla ilgili bir görev var. Onlara ödeme yaparsak veya şarlatan dersek de sonuçlarını görüyorsunuz. Ben şarlatan ipne diyeceğim, geçeceğim. Demir fabrikası, baharat binasını yaptığımızda yine üç bin altın alıyormuşuz. Yani Babürler'de çok keyiflidir. Oynamanızı öneririm. Ve benim çılgın Kırım kaydım. Daha bin yedi yüz ikideyim. Daha oyunun çok başı. Direkt Ukrayna'ya çöktüm Rusların. Tabi yine en zorda. Para da çok artıyor bu arada. Kırım'da oynamak inanılmaz keyifli ve ilk başları çok rahat. Çünkü para biriktirme imkanınız oluyor. Ben de bu para biriktirme imkanımı vergi almıyorum ki hem nüfusum artsın, hem halkımın kendi öz geliri artsın. Hem de biliyorsunuz vergi almadığınızda yeni köyler, yeni şehirler daha kolay ortaya çıkıyor. Ben de şu anlık bir vergi almıyorum ve şehirlerim gelişiyor bol bol.
Zaten parayı da harcayacak pek bir yer yok Kırım'ın ilk başında oynarken. Kırım'da normalde bu birliklerle başlıyorsunuz. Onları bir ufak ufak göstereyim. Çuguyevski kozakları, atlı birlikler, menzili silahları yok. Kırım Tatarları ve Tatarlar diye bir ayrım var. Bu da şöyle, Tatarlar gördüğünüz gibi Kırım Tatarları daha isabetli ve daha dinamik okçuluk konusunda. Hatta gördüğünüz gibi atak ve charge bonus konusunda da daha iyi. Burada Avrupa'yı tarzında piyadeler var. Onlara da şöyle göstereyim. Çok güçlü birlikler değil. Kozak birlikleri zaten oyunun kendisinde de vardı. Pikmanlar çöp. Bunlar da yakın mesafede çok daha iyi birlikler var. Bunlar Ruslarda var olan birliklerdi. Onu eklemişler buraya. Ama asıl Kırım'ın kendisini göstermesi diğer toprakları aldıktan sonra oluyor. Burada Osmanlı birliklerinin de gördüğünüz gibi A Yeniçeri, Beylik Yeniçeri, Sekban Yeniçerileri, bunları alınca Kırım'ı oynamak daha bir keyifli oluyor. Burada benim var olan birliklerim var. Mesela bak Riders. Şu baskın birlikleri de çok iyi. Bunlarla birlikte şimdi İngilizlere saldırmaya gidiyorum. Videonun başında bahsettiğim mesele buydu abi. İngilizler çökmüş. Yapay zeka biraz çılgınca oynamış. Bir anda baktım buraları almış. Büyük ihtimalle anlaşma yoluyla. Neyi tehdit etti bilmiyorum yani. Ama İngilizler bayağı çökmüş. İngilizler de bana bir tur sonra savaş ilan etti direkt. Osmanlı ile bana. O yüzden biz de Osmanlı'nın vasalı olarak elimizden geleni yapacağız. Tabi Osmanlı'nın vasalıyım dedim, durmadım. Bir sürü de gördüğünüz gibi İslam devletleriyle ticaret yaptım. Aslında Lehistan'la da ticaret yapmıştım ama Lehistan ticareti bozup bana savaş ilan etti. Lehistan'la da burada bir savaşım olacak. Kırım'ın teknolojisine geldiğimiz zaman burada da bir değişiklik var. Devlet birinci Giray Han dönemine askeri anlamda bir geçiş ve yükselişten bahsediyoruz burada. Yine Kırım'ın şaşalı dönemi, Osmanlı'nın da şaşalı dönemiydi. Onun döneminde askeri anlamda bir geçiş teknolojisi var. Daha detaylı bu arada. Safevi ile Babür'e göre daha detaylı yapmışlar. Burada da ay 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 birliklere bak. Baltacı Kapıkulu mükemmel. Oo, çip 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 Kapıkulu var burada da. Bunlar da yine harika birlikler. Lüpeli Sipahi, yani burada ileriki seviyede mükemmel birlikler çıkıyor. Tımarlı sipahiler. Burada yine çılgın birlikler. Charge bonus, defansı, ata, her şey dengeli. Çok güzel gözüküyor. Seymen birlikleri. Bu da yine çok dengeli bir piyade. Piyadenin böyle olmalı. Yani mükemmel teknolojiler. Eğer Kırım'la oynarsak tabii siz topluluktan seçeceksiniz. Ama Darthmod için oylamada Kırım çıkmıştı. O seriyi yapamadım. Hala hatırlayanlar bana Instagram'dan bile yazanlar var o konuyu. Kırım'la seri yapacaktım falan diye. Size bir seçenek sunuyorum ben de. Topluluk kısmında Osmanlı, Safevi, Babür ve Kırım. Beşinci seçenek koyuluyorsa eğer bir de Avrupalı devlet koyarım ona. Eğer oluyorsa. Siz neyi seçerseniz bu sefer o oynanacak. Kırım'ı seçerseniz de Kırım'la zevkle oynayacağım. Çünkü teknoloji artınca asıl birlikler, Kırım'ın kendi birlikleri geliyormuş.
Bu da oyun çok güzel yapar. Bak üçüncü Giray Han dönemine geçiş var tarımda. Valla bunların hepsini seride oynayıp deneyimlemek istiyorum gerçekten. Ama size bir ufak savaş da göstermek istiyorum. En azından savaş alanı göstereceğim. Mesela şu çöp bir birliğe direkt saldırırız. O yüzden bir tur geçelim. Evet, Ruslar yavşaklar yağmaladı. Oraya da yağmaladı. Yani o tek birliğiyle yapabileceği en büyük gancıklığı yaptı. Yeni görev. Aa, bak Kırım'da da görevler var. Belki Safevilerde de diğer devletlerde de vardır. Turu atlayınca geliyordur falan. Öyle bir şey de olabilir. Çünkü burada da gözükmüyordu. Bak bir sürü görevler gelmeye başladı. Daha fazla toprak fethet diyor mesela. Bu çok güzel. Bu görev verme olayı çünkü benim Attila'da, Roma'da oynarken oyun saatimi uzatan, heyecanlandıran, beni alevleyen özelliklerdendi. Bu arada ooo, bonuslara bak, bonuslara bak. Devletinizin başında birinci devlet han var. Ve özellikleri de bol bol artmış maşallah, şuraya bak. İslam özelliği gelince birliklerin maliyeti düşüyor, aldığımız vergi artıyor, huzursuzluk düşüyor. Oğlum mükemmel lan bu. Özelliğe bak. Bu arada kabinemi görüyorsunuz, yeniledim. Hepsi mükemmel durumda şu anda. Şu üstteki birlikle saldıracağım çünkü burada daha fazla birlik çeşitliliği var. Daha detaylı görmüş olursunuz. Amaç zaten size birlikleri özellikle göstermek. Şöyle birlikleri bir yakından size göstermek istiyorum. Genelde muhafızları aslında benzer oyunun kendisine. Kurtlar oluyor maşallah. Ama yüzleri değişmiş. Burada baskın birliklerini göstereyim. Yeni eklenen baskın birlikleri. Ağır süvariler. Vurduğunu öldüren cinsten. Kırım Tatarları çok daha iyi bir konumdalar. Bazen informları da değişmiş. Bunlar kafir piyadeleri. Defansı bunları çömdürün abi. Sıksınlar. Çok birebir mücadeleye sokmamak lazım. Topçu birliklerin sayısı artmış. Şu anda bu birlik tam değil. Tam olduğunda altı top yan yana böyle. Normalde biliyorsunuz oyunun kendisinde üç ya da dört oluyordu en fazla. Bir birlikte maksimum topçu. Burada altı topçuya çıkıyor. Şu anda yarım bir birlik olduğu için üçe düştü. Şöyle atlı birlikleri çekeceğim. Atlı birliklerle oynayacağım zaten. Ve bombacılar. Mülayimlerimiz. Bombacı da ileri sürerim ya. Bombaları da eğer kullanabilirsek. Hemen bir başlatalım. Nerede abi birlikler? Bayağı ileride sanırım. Şöyle birlikleri ilerletelim. Bombacıyı da ilerleteyim. Şöyle aslanlarım, yiğitlerim. Yakın mesafeden mi gösterelim? Çok sisli buluyorsanız siz sisi kapatırsınız. Ben özellikle açtım savaş hissini versin diye. Bombacılara gerek kalmaz büyük ihtimalle. Yine ben şöyle getireceğim. Gözlerinden de tabii ki izleyebiliyoruz. Kavalerya.
Evet, Tatarlar bekliyor. Bir vurkaç yapsın. Ya da çevresinden dolandırırız. Sıkma zamanı. Şimdi sıkmaya başlarlar. Hadi. Hadi güzelim. Niye sıkmıyorsun ya? Aynen. Hadi bakalım. Dur, bombacılar şöyle gelsin. Bak gördün mü? Okçular iş başında. Bombacılar yaklaşacak bombayı atmak için. Abi gözünü seveyim ya. Biraz daha yaklaşsana ya. Tamam, baskıncılarımıza saldırıyorlar. Biz de onlara saldıracağız. Haydi bakalım. Şöyle yakın mesafe size bir savaş gösterelim. Hadi yavrum. Hop. Bizimkiler bu arada vahşet savaşıyor ya. Ama bak Kırım Tatarları. Oğlum bizimkileri sıkıyorsunuz, dur. Yok, canlı bırakmayalım abi, saldır. Konstantin komutanları Konstantin paket oldu. Yalnız çok güzel birlikler ya. Kıyafetleri hepsi özene bezene yapılmış maşallah. Ey yavrum, ey yavrum. Yetişin ona, hadi bakayım. Bas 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 bas. O ikisinin kellesini istiyorum, hadi bakalım. Mükemmel görüntü değil mi ya? Hadi be. on bir ölümümüz var sadece. Onlar da benim okçularım tarafından oldu. Oh, temiz. Savaşı da göstermiş olduk. Avrupa devletler dediğim gibi oynamak onlarla da keyifli. Artık YouTube topluluk kısmındaki oylamaya göre serimizi yaparız. İnşallah beğenmişsinizdir. Güzel bir inceleme olmuştur. Açıklayıcı olmuştur. Bakalım, yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Kendinize iyi bakın. Hasta olduğum için benim not videoları atamadım. Normalde atacağımı söylemiştim geçen hafta. Onları da geçiş yapacağız bu videodan sonra. Haydi görüşürüz.